Takvimler iki bin on altı yılının Şubat ayının ortalarını gösterirken Ankara'da hiç beklenmedik bir patlama oldu. Evvela patlamanın yerini tespit edelim. Patlama İnönü Meydanı'nda, İnönü Meydanı ve İnönü Bulvarı devletin en ağır kurumlarının toplaştığı yer. Genelkurmay orada, hemen karşısında meclis var. Meclis ve Genelkurmay'ın iki tarafında efendim Jandarma Genel Komutanlığı, Deniz Kuvvetleri, Hava Kuvvetleri ve Kara Kuvvetleri'nin beyni orada. Bununla birlikte bakanlıklarında yoğunlaştığı bir yerden söz ediyoruz. Ayrıca oranın bir başka adı da Devlet Mahallesi, Başbakanlığında hemen Genelkurmay'ın arkasında olduğunu unutmadan ekleyelim yer tespitimize. Böylesine kritik bir yerde bir patlama oldu. Şiddetli bir patlama, şehit verdi devletimiz. Bunların arasında efendim siviller olduğu gibi ağırlıklı olarak da asker şehitlerden söz edebiliriz. Bu Türkiye üzerinde yapılan terör oyunlarının zirvesi durumunda. Zira bu işi yapanlar doğrudan doğruya devletin siviliyle, askeriyle, demokrasisiyle en olmadık yerine, beyninin ortasına yapıyorlar bu saldırılarını. Bu bize çok önemli bir işaret olarak orta yerde duruyor. Orta Doğu'daki savaşın Körfez kriziyle başlayıp ondan evvel de İran-Irak savaşı var. Onu da bu paragrafın başına yerleştirmiş olalım. Arkasından Körfez savaşları, arkasından ona bağlı olarak Arap dünyasını kasıp kavuran Arap Baharı çatışmaları, beş yıldır da Suriye'de düğümlenmiş olan bu savaşın bir patronu var. Evvela bu patronun tespit edilmesi lazım. Bu patronun tespiti noktasında bu videoda bir arama çalışması yapacağız ve o patronun ne yapmak istediğine dair ipuçları arayacağız. Konuyla ilgili olarak birkaç günden beri söylenmesi gereken yukarıdan aşağıya, yüzeyden derine çeşitli yorumcular gazete köşelerinde ve televizyon ekranlarında pek çok şeyi söylediler. Söylenmeyen şeyi söylemek üzere kendisini konuşlandırmış olan Derin Dünya hizmetinin bir başka açıdan olaya bakmak gibi bir misyonu olduğunu biliyorsunuz. Biz de o işlevini yerine getirmek üzere o bir başka açıyı arıyoruz şu anda. Patron illa Türkiye'nin bu savaşa dahil olmasını istiyor. Bu anlamda Türkiye'yi Gezi Parkı'ndan yolsuzluğa, Arap Baharı'ndan Suriye'ye, P K K'dan P Y D'ye bulabildiği her kanaldan Türkiye'nin kovanına çomak sokmaya çalışan bir patrondan söz ediyoruz. İlla Türkiye buraya insin istiyor. İşte bu son uyarısı, artık in diyor Türkiye'ye. Hem de Y P G'yi karnımızı, yumuşak karnımızın hemen alt ucunda operasyona iten bu güç, buna rağmen Türkiye'nin inme işinden rahatsız ve Türkiye'nin sınırların bu tarafında durup menzilleri altmış kilometreye uzanan kendi icadı fırtına obüsleriyle bölgeyi dövmesinden hoşlanmadı. Hatta o kadar hoşlanmadı ki Birleşmiş Milletleri harekete geçirdi ve konuyu görüştü. Şu anda hemen hemen herkes, Almanya'nın dışında herkes Türkiye bu saldırıları durdursun diyor. Oysa bölgede herkes saldırıyor. Bizatihi oradalar, uçaklarıyla dövmedik, taş başı bırakmadılar. Vurmadık, canlı bırakmadılar. Rusya'sından Amerika'sına, İran'ından Lübnan'ına kadar. Herkes her şeyi vuruyor da ancak bizim vurmamıza sıra geldiğinde biz burada saldıran değil savunan durumdayız. Karnımızın üzerinde operasyon yaptırıyorlar. Bu operasyona karşı biz tamamen doğal ve yasal bir harekat içerisindeyiz ve kendi topraklarımıza basarak yapıyoruz bunu. Ancak buna bile razı değiller. Tüm dünya toplanmış Türkiye'yi durdurmaya çalışıyor. Türkiye'yi durdurmaya çalışıyorlar ise Türkiye'de diyor ki evvela şu karnımdaki bitleri pireleri bir durdurun. Ben zaten duruyorum. Ancak hayır, onu durdurmaları mümkün değil. O senin karnını oymaya devam edecek. Sen duracaksın gibi böyle anlamsız, hakikaten absürt bir teklifle karşı karşıyayız. Buna karşı metanetini koruyor. Olaya dahil olmuyor. Ancak patron Türkiye'nin artık inmesini istiyor. Yani tüm dünya bizi durdurmaya çalışırken o gizli patron bizim bir an evvel harekete geçmemizi arzu ediyor. Hatta bizi durdurmaya çalışma hareketi bile Birleşmiş Milletler'e kadar uzanan ve verilen beyanatlar bile bizi kışkırtmak için, bölgeye indirmek için yapıldığının işaretlerini veriyor bize. Çıkan ağızlardan yola çıkarak. Böyle bir noktada duruyor Türkiye. Türkiye'nin bu nazlanmasından hoşlanmayan patron bize bu harekatın maliyetini, mali portresini bile karşılamayı taahhüt etti. Suudi Arabistan bir hafta evvel artık Suriye'ye girmek üzere hazır olduğunu, yüz elli bin askerinin olduğunu, yüz elli bin askeri Suriye'ye tıkmak üzere olduğunu, ondan evvel yine İslam devletlerini bir araya getiren otuz sekiz devletten söz ediliyor. Bir koalisyon kurma hazırlığı içerisinde oldu. Buna Türkiye'yi de çağırdı. Bütün bunları biliyorsunuz. Kim yapıyor bunu? Suudi Arabistan. Suudi Arabistan otuz kırk ülkeyi başına toplayıp Suriye'ye bir kara harekatı düzenleyebilir mi? Hayır. Zira ordusu yok. Polisleri Yemenli, orada birkaç tümen ordu asker var. O askerin de biz Pakistan'ın paralı askerleri olduğunu biliyoruz. O halde neyin nesi bu? İşte patron Suudiler eliyle bu işin planını da ortaya koyuyor ve arkasından biz yine girmiyoruz. Bunun üzerine Suudiler uçaklarını bize getiriyorlar. Bizim uçaklarımız da burada olacak diyorlar. O uçaklar ne getirdi buraya? Hemen söyleyelim. Para getirdi. Yani işin parasını da veriyor patron bize. Ancak biz girmiyoruz. İşte o zaman patron diyor ki ben de beyninden seni vururum artık, gir daha. Böyle bir noktadayız. Peki bu patron kim? Oradaki popülasyonun, askeri popülasyonun çehresine bakarak o patronun kimliğine ulaşmak arzusundayız. Ve dolayısıyla da Türkiye'yi kışkırtmakla varılmak istenen yerin ne olduğunu tespit etmek üzere buradayız.
Konuya Suriye bölgesinde olanların inancı üzerinden yürümek istiyoruz, bakmak istiyoruz. Bakalım uzay mezheplerinin kaynayan kazanı olan Amerika orada. New Age mezheplerden en belirgini biliyorsunuz Evangelizm, Evangelişler Amerika'nın idaresine hakim deniyor. Efendim o hakim unsur orada. Hristiyanlığın evangeliş kolu orada. Rusya'yı çağırdılar, Ortodoks kolu orada. Onun dışında İslam'ın Şiası orada. İslam'ın Sünni kanadının radikal kısmı orada. Hem IŞİD'le hem de IŞİD'in çıktığı yuva olarak Vehhabiler buradayız, gireceğiz, uçağımızı da getirdik diyorlar son günlerde. İslam'ın orada olmayan tek kolu Sünniliğin kuzey damarı. Yani Şia orada, Sünniliğin güneyi orada, kuzeyi dışarıda. Şimdi tekrar edelim. Sünni İslam inancında tek eksik Türkiye. Yani Sünniliğin kuzey kolu, kuzey adresi. Daha demokratik, daha doğal hali yahut da İslam'ın merkeze en yakın halinden söz ediyoruz. Bunu bir kenara koyduktan sonra Hristiyanların analizine geçelim. Efendim Ortodokslar orada, Çağdaş Amerikan ekolü orada, onun dışında Doğu Hristiyanları orada, Maruniler, Ermeniler, gizli Ermeniler vesaire vesaire orada. Pekala dünyada orada olmayan Hristiyan kanadı kim? Katolizm. Katolizm yok. Katolizmin orada olması için İngiltere'nin Fransa'yı ikna etmeye çalıştığını görüyoruz. Bu ikna çalışmasıyla başarılı olursa Katolizm de gelmiş olacak. Protestanlık orada bizim üstümüzden girmek istiyor. Almanya ellerini ovuşturuyor. Bizi at gibi kullanıp o da girmek istiyor. Onu da orada sayıyoruz biz. Kim yok bu durumda? Bir tek Anglikanizm yok. Yani İngiliz mezhebi yok orada. İslam'ın tüm renkleri orada, Türkiye hariç. Hristiyanlığın tüm renkleri orada, Anglikanizm hariç. Ve Türkiye'nin oraya girmesini arzu eden patron, Türkiye'yi de oraya dahil ettiğinde dışarıda kalan tek semavi din anlayışı Anglikanizm olacak. Peki bu dinlerin dışında uzak doğu dinlerinden söz edebiliriz. Ciddi bir potansiyele sahipler. Hindistan'dan Çin'e, oradan Japonya'ya kadar Brahmanizm, Budizm, Konfüçyanizm, Şintoizm onlar da yok. Ancak onları temsilen Çin, Budizm, Konfüçyanizm, Şintoizm'den parça parça hepsini, hatta Brahmanizm'den tüm uzak doğu ezoterik dinlerini bağrında bulunduran Çin uçak gemileriyle Akdeniz'de bekliyor. Şimdi burada birinden söz etmedik. O biri de İsrail, yani Yahudilik. Yahudilik bizatihi orada, yani adres olarak, ev olarak orada, ancak savaşın içinde yok. O halde dışarıda kalan tüm dinleri buraya toplamış ufacık bir hücreye Dinin militarist mensuplarını toplamış, ortalarına da Ortodoks filini koymuş. Bununla birlikte Galat-ı Şia'yı da unutmayalım. Nusayriyan ülkesinde oluyor bütün bunlar. Dolayısıyla o da orada zaten. Sadece Akdeniz'de bekleyen bir Uzak Doğu ezoterizmi var. Bir de Anglikanizm. Çin'in o bölgede patron olmasının imkanı olmadığına göre yahut da bu olaylarda patron olmasının imkanı olmadığına göre onu patronluk listesinden hariç tutuyoruz. Patron alabilecekleri sayalım. Sonra hariç tuttuğumuzda oraya ek yapalım. Yani Yahudilik ev olarak orada ama olayın dışında gibi duruyor. Anglikanizm, İngiltere Anglikanizmi orada hiç yok. Yeri de uzak. Kendisi o yakınlarda da görünmüyor. Kıbrıs'taki üssün üstünde Fransa'yı tutuyor. Ve Çin Akdeniz'de dolaşıyor. Biz Çin'i hariç tutalım. Çin bir beklenti içerisinde orada. Bir şeyi bekliyor. Geride patron olabilecek iki adres kalıyor. Yahudiler ve İngilizler. Yani Musevilik ve Anglikanizm. Biz bunları zaten biliyorsunuz kendi anlayışımız içerisinde tek devlet olarak görmüş ve adında Ingo-Judik ortaklık koymuşuz. Dünyayı da Ingo-Judik ortaklığın idare ettiğine inanmışız. O halde patron burada ortaya çıkıyor. O patron Ingo-Judik. Ancak Ingo-Judik'teki o arka Big Boss'un tespitini de yapmak lazım. Burada bu ikiliden her ne kadar ortak olsalar da iki tane ayrı adres çıkartırsak karşımıza patron olarak Buckingham Sarayı çıkıyor. Yani İngiliz majestesi çıkıyor. O halde soralım, Ankara'daki patlamayı kim yaptı? Tek cevap var: M I altı. Yani majestelerinin entelijans servisi. Yani İngiliz gizli servisi. M I altı ve M I altı gerekirse ben senin beynine girerim diyor. Bizim beynimize M I altıs'tan başkası giremez. Ne muhaberat ne terör örgütleri, onların olaylarında şahit olduk. Ancak ancak Ankara Garı'na kadar yaklaşabiliyorlar. Ne DAEŞ'çılar. Onlar varoş patlatıcıları. Ancak varoşlarda, şehirler, dağlarda, şimdi şehirlere indiler. Şehirlerinde, varoşlarında çöp kutular içerisinde bomba patlatıyorlar. Bu başka bir şey. Bu başka bir şey. O halde doğrudan doğruya devletlerin gizli servisiyle alakalı bir durum. Bunlar içerisinde de ben senin beyninde patlatırım diyebilecek tek gizli servis var. O da İngiliz gizli servisidir. M I altı. Oraya bakmak lazım. Ne yapmak istiyor? Cevabını verirken biz kenarda tuttuğumuz Yahudiliği de kapsam içerisine alıyoruz. Biliyorsunuz biz Firavundan İstanbul patlamasına diye bir derin video yaptık. Onu tekrar tekrar izlemenizi arzu ediyorum. Zira iş varıp oraya dayanıyor. Orada mesele eski pagan dinlerine kadar gidiyor. Pagan dinlerinin ve onun uzantıları olan Musevilik, Anglikanizmin varmak istediği yer ve hususiyetle de Yahudinin varmak istediği yer bir kıyamet savaşı. Bütün dinlerin bir araya toplandığı bir meydanda bir boğuşmayı başlatıyorsa bu güçler, yani İngoculik, yani İngiliz ve Yahudilik, mesele tamamen dinsel, ezoterik, içrek bir işaret veriyor bize. Buna da zaten onlar Armageddon diyorlar. Bizim o konudaki adlandırmamızda kıyamet savaşı, Melheme-i Kübra da diyenler var. Hızlı bir şekilde onu planlıyorlar. Artık o konuyu da konuşmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Bundan sonraki birkaç videomuzu bunun üzerine bina edeceğiz. Efendim, her şeyin doğrusunu alim olan Allah biliyor.